Yastık Savaşı adlı resimden gizli objeleri bulacağız. Tabii babam çekici görmemizi engellemezse. Engellemezse. Resim fırçası. Beyzbol şapkası. Atarak belli. Direkt belli yani. Hmm. Siz bulursanız bana haber verin. Kitap. Kase yok mu burada? Yok. Herhalde unutmuşlar koymayı.
Ne kasesi?
E kase var ya bak.
Aslında flüt çok belli.
Mi?
Flüt.
Mi. Değil bence. Flüt imkansız. Ama çekiç birazcık beklediğim gibi çıkmadı. Çekiç.
Bir yardımcı olsam.
Flüt. Yere bak. Yere bak oğlum, zeminde bir yerde.
Hmm.
Diş fırçasına bakıyorum.
Ben de. Pasta dilimi.
Hı hı.
Artık böyle işaretlesek olur mu? Çok boyadığımızda net olmuyor çünkü. Olur mu?
Diş fırçası basit olur diye düşündüm ama. Ha, buldum.
Muz.
Tamam, buldum.
Dur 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 dur. Ha.
Hı hı. Ne o, muz mu?
Banana.
Diş fırçası da şu pencere var ya.
Hı.
Orada bir yerde.
Pencere bu mu?
Hı hı.
Hı. Hı.
Ne arayalım?
Dur, diş fırçasını daha bulamadım.
Ha, bulamadım, tamam.
Ha, kalem.
Gördüm.
Baba buraya saklamayı unutmuşlar.
Ama kalem yok zaten resimde. Ama orada kalem var. Sen yine işaretle madem bulduk. Diş fırçası da oralarda bir yerde, pencerede.
Bulamadım.
Şurası sapı. Şurası da dişleri.
Ya.
Göstereyim mi?
Ay, gör.
Şu sap kısmı.
Hı, tamam.
Müzik notasına bakıyorum.
Ben neye baktığımı söylemiyorum.
Buldum.
Bunlar değil mi?
Sol alttaki karakterde. Sol alt. Hı hı, orada bir yerde.
Ne?
Müzik notası.
Hı.
O karakterin üzerinde bir yerde.
Bu.
Hı hı, yanlış. O tarafa doğru değil.
Biliyorum, biliyorum. Bilerek öyle yaptım. Karalaştırma.
Kaplumbağa ve çam ağacı.
Kaplumbağa.
Evet.
Ben de neden kası yok diyorum.
Ve çam ağacı.
<laughs> Ağaç çam.
Çam ağacı büyük ihtimalle kıyafetlerine gizlemişlerdir.
Evet, ya da şeylerine.
Ah, buldum.
Buna baktım, yaprak.
Buldum. Sağ üstteki karaktere bak.
Burada yaprak yok mu?
Yaprak oğlum, dal. Evet. Ama yok.
İşaretleyelim.
Hadi oğlum, çam ağacı. Sağ üstteki karakter. Güzel.
Ve hayır, taç.
Hani? Aa, doğru, taç kalmış.
Ben de ona odaklandım.
İki nokta var üzerinde. İki noktalı şeyleri ara. Heh, işte çıktı bile. Tamam, güzel.